Evet, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün yine aldığımız kartlarımız var. Bu kartlarda ödülleri aramaya devam ediyoruz. Kartlar Ödül Yağmuru Mega, Altın Gol, Milyoner, Süper Altın, 30'a katla kartlarımız var. Süper Altın ve 30'a katladan iki tane, diğerleri tek kartımız. 250, 350, 350, 60 daha 410, 60 daha 470 TL'lik kart aldık. Bakalım nasıl çıkacak, ödülümüz olacak mı? Sizlerle beraber göreceğiz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar sayfamızın, kanalımızın büyümesini istiyoruz. Büyüdüğü takdirde de bir adet kulaklık hediye edeceğiz biliyorsunuz. Daha önce de söylediğim gibi. Sizlerden kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar abone haricinde izleyen çok arkadaşımız var. Abone ol butonuna basaraktan abone olursanız da çok teşekkür ederim. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Kartları ayıralım. İlk kartımız Süper Altın olsun. Şansımız bizimle olsun diyelim. Bonuslarla başladık. Birinci, ikinci ve üçüncü bonus gördüğünüz gibi boş. İlk sıra 2 milyon 20 bin 20 bin. İkinci sıra 2 milyon 505 bin. Son sıra 5500 ve 300. Kartımız boştu arkadaşlar. Geçtik diğer bir karta. Yine ödüller bölümüne baktık. Para sembolünü yakalayamadık. İlk sıra 1500, 1500, 500. İkinci sıra 5000, 120, 500. Son sıra 2 milyon 5300. Kartımız boş. Bir diğer kartımız 30'a katla. Yayına da başlarken her zaman söylüyoruz. Kanala abone olmayı, Bakış Açımdan ve Bakış Açımdan 2'ye abone olmayı lütfen unutmayın. 30'a katla bonuslarda ödül yoktu arkadaşlar. Para sembolünü bulamadık. Şanslı numaralar 40, 43, 42, 24 ve 27. 12, 49, 36, 8, 39, 3, 28, 38, 37, 16, 19 ve 25 birer rakamlı ödüller kaçıyor yine arkadaşlar. <coughs> Bir diğer kartımıza geçtik.
Bakalım bu kartımızda bir ödül olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ödüllerde para sembolünü bakıyoruz. Evet, 150 TL'miz bu kartımızda gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Peki şanslı numaralarda bakalım 150 daha bulacak mıyız? 29, 33, 16, 12, 48, 19, 43, 38, 49, 36, 31, 8, 28, 42, 22, 26 ve 6. Bu kartımızda sadece para sembolüyle 150 TL ödülümüz var. Son zamanların en bonkör kartlarından bir tanesi diyebilirim. Gerçi seri olarak da gördüğünüz gibi ikinci seriden devam ediyor kart. Bakalım gol atıp karşı tarafı mağdur edebilecek miyiz? Mağlup edebilecek miyiz? Sizlerle beraber görelim. Attığımız 2, yediğimiz 3. 9-2 güzel bir gol attık. 4'e 8, 5'e 6, 3'e 7, 2'ye 5, 6'ya 7. İkinci maçımız güzel geçmiş, bol gollü geçmiş. Çarpanı 1 ve 100 TL ödülümüz gördüğünüz gibi bu kartımızda mevcut arkadaşlar. Bir diğer kartımız 7. seri devam eden Milyoner Kulübü. Bakalım numaralarımıza. 37, 42, 6, 35 ve 21 arayacağız. 33, 46, 44, 45, 20, 17, 36, 35, 37, 36, bir de 34 de geldi. 21'imiz var. 100 TL'miz geldi arkadaşlar. 1, 38, 37, 38 o da güzel. 32, 25, 3 ve 18. Ancak biz 21 ile gördüğünüz gibi 100 TL ödülümüzü kazandık sevgili arkadaşlar. <coughs> Mega ile devam edelim. Mega'da arayacağımız şanslı numaralarımızı açalım sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradan bir beğeni ve kanala abone ol tuşlarsanız sevinirim. Buradan hepinize sonsuz teşekkürler. Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyetlerinde olan arkadaşlar da izliyormuş. Onlara da çok selamlar. Onların kartlarında bazı yorumlarda Türkiye'den geldiği söyleniyor ama sanmıyorum. Oradaki şans oyunları farklıdır. Onlara da bol şans dileyelim. 7, 10, 3, 30, 2 ve 15'e arayacağız. 24, 13, 5, 3, 3 var arkadaşlar. 100 TL'miz burada gördüğünüz gibi. 26, 18, 22, 6, 19, 9, 17, 29, 11, 12, 25, 4, 1, 27, 21 ve 20. Bonusları da açalım. Bonus oyunlarımız gördüğünüz gibi boş, ancak biz 3 ile 100 TL kupon kendini kurtardı arkadaşlar diyelim. Ve gecenin son kartı ödül yağmuruna geçtik. Bakalım ödül yağmurundaki şanslı rakamlarımız neler? 23, 17, 35, 30, 7 ve 13 arayacağız sizlerle beraber. 29, 4, 43, 16, 39, 42, 20, 25, 27, 10, 38, 45, 1, 26, 9, 6, 34, bizde 35 var, 40 ve son bölüme geldik. 3, 36, <coughs> 2, 15, 22 ve 28'di sevgili arkadaşlar. Bakalım bonuslarda bir şey var mı? Birinci bonus, ikinci bonus, üçüncü ve son bonusta da ödülümüz yoktu arkadaşlar. Çok tehlikeli bir kart ama güzel de bazen ödül de veriyor bu kartımız. Bakın 36'da 10.000, 34'te 50.000 gibi bir rakam da söz konusu varmış. Ancak bizde bugün bu kartımızda yoktu. Peki bu kartımızda 100 TL kazandık. Bu kartımızda 100, 200. Bu kartımızda 100 TL 300. Ve bu kartımızda 150 TL, 450 TL ödülümüz var sevgili arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Çok yakında güzel bir çekilişimiz olacak. 2 adet kulaklık hediye edeceğim. Lütfen abone olup beğenide bulunup arkadaşlarınızı, dostlarınızı da abone ederseniz sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Bay bay.